Merhaba. Kutu açılımı çalışmamıza devam ediyoruz. Hemen heyecanlı başladık. Evet. <laughs> Shelly'nin görevlerine devam ediyoruz ya. Heyecanlı başladık. Bu harita bir değişikmiş ya. Gel bakayım Rosa. Ne yapıyorsun ya? Tik. Dynamite. Abi benim yanımda iki tane atıcı var bu arada. <laughs> Beşiktaş B J K. Ne yapayım abi, senin ismini niye koyarsın ki Beşiktaş? İsmini bir insan niye Beşiktaş koyar? Senin gerçek ismin Beşiktaş mı? Gerçek ismini koymak zorunda değilsin ki. Yani Beşiktaş ne abi? <laughs> Neyse bu maçı aldık. Devam ediyoruz. Bu bütün görevler bitene kadar devam. Nasıl bir jeton gelecek acaba? Çok garip bir jeton geleceğine eminim bu arada. Çok fazla bir jeton gelecek. Aa, bu Dynamite kabul etmiş bu Beşiktaş. Tomar yedi yüz elli üç var yanımızda bir tane. Gelin abi. Gelin. Bul gelirse sıkıntı eder de. Ama yani ulti at, alırım diye ulti atmadım da çok saçma oluyor bazen. Abi ya bul var. Abi Tomar. Ne yapıyorsun ya? Beşiktaş hadi. Hadi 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 vur. Abi çok noob'muşsun be. Çok noob'muşsun be. Ay bu da noobluk yaptı bir dakika. İnanılmaz noob'muş bu arada. Yenildik. Net. Abi çok noob'muşsun be. Ya bu kadar da noobluk olmaz. Ba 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 ba. Ya oynamazsan daha iyi ya. Artık alamazsak puh size be. Puh size be. Artık alamazsak yani. Ya ben daha ne yapayım ya? Ben daha ne yapayım? Aman da yine aman. Aman. Aman ya. Bu kadar salak insanlar olamaz ya. Böyle de oynamazsınız. Hayır ya. Alamadım kilim. Aa bak buradaymış. Gel buraya Şerro. Aldık.
Görevlerin bitmesine de az kaldı. Hızlı bitiyor lan görevler. Vallahi. Daha sıcak bölge görevleri falan da var da. Yani hızlı bitti. Oha, aldık. Aldık ya lan. Colt iyi oynadı. Brock'tan hiçbir verim görmedim. Ya Brock kabul etti. Colt kabul etmedi. Bu da benim şansım ya. <laughs> Vay arkadaş. Şansım benim çok iyidir. Çok iyidir. Çok iyidir. Şansım çok iyidir. Çok iyidir. Çok iyidir. Aha, adamın adı Ali. Adam mısın lan? Hayır ama yani. Yakın savaş ya. Bu oyunun daha çok şey öğrenmesi lazım. Ya abicim sen ne? Abi abi ama kupana yani on rütbede bu kadar kötü oynayan olmaz yani. Bu kadar kötü oynamazlar bence. Rakibe bak, bize bak ya. Burada adam mı var? Abi siz ne yapıyorsunuz? Kazanacağınızı mı sandınız saklanarak? Ha. Çok komiksiniz bu arada. Bunlar şimdi ışınlanacak büyük ihtimal. Bir tek Amber kaldı. Aldı gibi. Mermisi bitti, mermisi bitti. İşte bu. Aldık bu maçı da. Bir daha tekrar oyna diyorum. Acayip bir puan gelecek yalnız. Acayip.
Acayip.
Acayip gelecek. Meryem. Yani videoma karışmama hakkında kaç kere seni uyardım. Yani. Şöyle bir takımımız. Alırız ya. Barzo karakterleri bir tek şeyli. Bizim de Rabi oha bir seviyeler. Takımca bir seviyeyiz bu arada. Takımca bir seviyeyiz. Ne yapıyorsun bak Brock. Gel.
Ya hayır ya. Abi nasıl yaklaşacağım? Yok yok ya. Abi o Brock'un amacı neydi? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz anlamıyorum ben ya. Abi ya. Ba abi Barzo musun sen? Neyin kafasını yaşıyorsun? Abicim siz ne yaşıyorsunuz? Abi onun koltuğuna bak. Onların. Ben bununla yine teke tek kaldım ya la. Aa, bu sefer de ben rövanşı alırım. Abi çok kötüsünüz be Lisa ve Alex. Çok kötüsünüz. Hele Alex hayret ettirdi beni, yemin ederim. Onlardaki Colt da beni içimden geçtiğini söyleyeyim. Benim içimden geçti. Abi bir tane vurun. Bir tane. Bir tane vurun be. Bir tanecik. Ölecekler ha. Ölecekler, ben eminim bu arada. Yenileceğiz bu tur abi. Yenileceğiz ya. Aldık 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 işte bu. İşte bu, acayip puanımız geliyor. Acayip bir puan geliyor şu an. Ve iki bin beş yüz elli puan. Bu yirmi taş alalım. İşte bu. kırk taşımız oldu bu arada. kırk taşa bir şey alabiliyoruz mu? Yok, çok da güzel bir şeyler yokmuş. kırk taşa. Yani. Şimdi ne yapabiliriz? Nita'nın görevleri var. Colt var. Daha var. <laughs> Daha var yani. O zaman bir Colt'u alalım. Ama knockout oynamayacağız. Hesaplaşma tek oynayalım. Alırız bence tek de ya. Çok pis kupa kasıyoruz bu hesaba. Acayip ya. Burada biz bu... Abi Carl kaçtı. Anladı yenileceğini büyük ihtimalle. Dur, benim kurşunum yok şu an. İnşallah alırım. Hayır, hayır, hayır ya. Biliyorum abi, biliyorum ya. Ama yani adam çok iyi taktik yaptı, yemin ederim. İnkar edemeyeceğim ya. Adam taktik yaptı ya. Puh! Ağzını kırayım. Puh! <laughs> Saat kaçmış bir bakayım. He, oha bir buçuk saattir video çekiyormuşum. Gel abicim.
Arkadaşlar ben de bugün şu an pazar. Siz de hangi gün bilmiyorum bu arada. <laughs> Bu videoyu büyük ihtimalle pazartesi izleyeceksiniz ama emin değilim yani. Pazar günleri video stokladığımı önceki videolarımda söylemiştim. Trek. Abi takıldı bana bu. Abi adam mı yok? Ben niye beşinci oluyorum? Abi haritada adam kalmamış gibi bana. Benim benle derdiniz ne abicim ben? Anlamadım ya. Vallahi anlamadım. Derdiniz ne bu arada sizin ya? Abi gelmişler benim peşimdeler ha. Başka işleri yok. Vallahi yok. Billahi da yok. Ananı ya abi ne oluyor? Ya ne oluyor ya? Şaka mı bu, ne oluyor? Şaka gibi ne oluyor şu an, şaka gibi şeyler oluyor. Abi. Aha. Yok yine alıyor sandım ya beni. Artık abartmasın. Ama yani. Hay Penny'nin taretine de. Ya abi adam ölmüşken taret ölmemiş anasını. Öl, ölmüş, ölmemiş lan adam da. Oha ne oluyor lan orada? Hadi ya artık ne oluyor? Ne oluyoruz abi? Abi bu on beş düşman yok edi biraz zor yapacağız gibi bu gidişle ya. Ne oluyor? İyi gidiyordum ben. O video da bayağı uzamış arkadaşlar. Bu son tur olsun. Bu son tur olsun. on dakika olsun videolar yeter. Abi bunlar on beş rütbe gibi oynuyor ya. Vallahi. Hatta on beş rütbeler benim normal hesabım da bu kadar iyi oynamıyorlar ya. Vallahi diyorum. Bu kadar mantıklı. Ar- benim arkadaşlarım bu kadar oynasa ben her maçı alırım. Ama şu an tekteyim tabi.
Ha, burada bir Shelly vardı. Pusuyor mu? Hayır. Hayır. Ya ölmüyor arkadaşım. Oha, bu kupada Lou mu çıkardı? Ya çıkarıyorlar da orası ayrı da. Bende de bu kupada Sandy var. Orası ayrı. Hayır. Hayır abi yani. Dörde takıldık. Dördüncü olup olup duruyoruz bu arada. Dört. Uğurlu sayım oldu. Uğursuz sayım oldu. Uğurlu ne? Abi ne oluyor? Dördüncü olup olup duruyoruz ya. Abi resmen. Ben de arada noobluk yapıyorum tamam da bu kadar değil yani. Kimse ölmüyor lan on rütbede. Yeminle on sekiz rütbe gibi oynuyorlar. Çok taktiksel oynuyorlar yani. Az önce bir de ana hesabımdan oyun oynadım yani. Ne oluyor anlamıyorum. Bir de her maçımda kazanmıştım daha demin yani. Yine dört savaşçı olduk. Ya Allah bismillah. Abi yine bir başıma bela geldi. Bu sefer aldım. Nerede bu? Aha. Ona gitmene izin vermem. Ya izin verdim. Ben birinci olamayacağım bu hesaplaşmada, anlamadım. Galiba birinci olamayacağım hiç. <laughs> Ne oluyor oğlum? <laughs> Oha, ikiye bu arada beraberlik şeyi çaldı, ne alakaysa. Hani ikinci oldum. İyi misin oyun? Vallahi iyi değil galiba. Abi bu hesap da bayağı kupa oluyor ya. Bayağı kupa kastık. Keşke jetonlarla kupalar aynı anda gelseydi. Bir maçtan yüz kupa kazansaydık keşke. Onun hack'i de vardır bu arada. İnsanlar yapıyor ya. Vallahi. Sonra banlanıp bırakıyorlar oyunu, ne yapacaklar. Banlanıyorlar, bırakıyorlar oyunu anasını. İşte bu, aldık. Oh be, üçüncülüğü garantiledik. Aa Frank. Aa burada şey çıktı. Frank o sesi çıkar. Aha. Çok pis kapışma olacak burada. Ha aldım. Güzel. Arkadaşlar bu son turumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.